Hapşıracağım. Hep birlikte, hep birlikte.
Borcunuz mu var? Ödemeyin amına koyayım. İçmeye var.
Üf. Aa, bu o görev mi? Abi o görev. Oo, çok özlemişim lan. Ben paso şunu yapıyordum. Şu. Yapıştır abi eskisi gibi. Ya. Üf, bu da iyiymiş la. Bu daha güzel gibi.
Amına koyayım.
Ananı, param gitti.
Sikerim böyle iş ha.
Şimdi beyler şöyle bir sıkıntımız var ama. İnşallah numpad değildir. Hidrolikler. Numpad abi. Şimdi ben numpad'e basarken şunları görmeye okey misiniz? Bunlar numpad çünkü. <laughs> Tamam. Ben uyarı geçtim abi. Yarra yedik ya. Ayda. Beyler kusura bakmayın. Çok geç. Amına koyayım, yeni geldi daha. Hadi mekanı dağıtalım. Şi. Oo.
He. Ya abone geldi diye ondan öyle yap.
Bak bak bak. Burası çete savaşı. Ne oluyor? Orospu çocuklar, öleceğim lan. Oğlum şunları öldürsene polis.
Ve ortağım kafadan vuruluyor. Neyse hiç uzatmadan videoya dalalım.
Orospu çocuk. Orospu. Abi tensi çok yüksek ya silahın. Gel buraya, motor süreceğim. Şimdi Big Smoke'a gidelim mesela. Aha ya da orospu çocuklarını ezelim.
Hatırladın mı lan beni?
<laughs> Aha yaptık mı?
What's happening back there? Nice rhymes, man. Hey, we real heavy. Toss some crates.
Ha siktir, yapmamamız lazımmış. Ananı sikim, yol kapandı. Yol kapandı. Yol kapandı.
Tezgah lan.
Açıldı. Yine saygınlık kazandık. Amınıza koy. 240 gir abi. 120 kilo. Hadi bakalım. Oğlum bir tekrar çıkar lan 120 kilo. Çıkmıyor beyler. Gerçekten <laughs> atsam bu kadar yorulmazdım.
İpucu var bu videoda.
Ananı!
Ne beklenir durdurdum. İpucu var. Gören gördü.
Ananızı. Saygınlık ne olur.
Kesin yine saygınlık kazandık.
İnsan kendi öz evladına nasıl yapar lan bunları? Nasıl yapar?
Bir de OG'ye gelelim bakalım. Gitmen gereken yer Beach Party. <gasps> Arabam nerede?
Bizden mi geldi lan o ses? Bilmem abi.
Arabam yok.
Anam araba yanıyor lan.
Hadi dans edelim. Hazır olun, Nampet geliyor. Yayının sesini kısın. Yine saygınlık kazandık amına koyayım. Oğlum içeride adam kalmadı. Tüm piyasayı sildik. Amınıza koyarım ha.
Got what you wanted.
Getirdim, sözleri çal. Para verdi mi bize? Allah da kahretsin.
Sikerim böyle işi ha.
Oğlum göğüsleri sallanıyor. Nerede lan? Bunu yapmışlar mı o yıllarda? Biz de RDR'de atın taşya büzüşüyor diye şey yapıyorduk. Adamlar 2004'te eklemiş zaten. Geliyorum aşkım.
Nearly dead there for sure.
Pardon. Çok özür dilerim.
You shook up, girl. You want me to take you?
Gel.
Please, thanks.
Görüşürüz Deniz.
Okay, I'll catch you later, CJ.
Aferin sana. Bundan para almasam da olur ya. Aha Deniz mi?
What's up, sweet?
Amına koyayım. Sweet deyince ben de tatlım olan sweet dedi sandım. Ortalık ayağa kalktı.
Çakalda bul terapistlere benzedim randevu.
Hisleri daralma kalemden ol, hislerim yandı.
Öfkeliydim diyemem.
Ha? Hadi lan.
Mutlu bir çocuktum ama öfkesiz diyemem. Kavga edileceği zaman ederdim.
Bir çete savaşı başlattın.
Araba sigarada kafama, daha fazla para ve de yeni bir araba. Görür gözüm alırım ben veremiyorum karar.
<laughs> Bura ölüm.
Arıyoruz kendimizi. Araba sigarada kafama.
Ha siktir. Ha siktir. Saat 9'da kaç dedi? 17 mi dedi? Ananı sikeyim. Dur. Hayır, hayır. Hayır. İnin. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Yarrak. Yarrak. Yarrak.
Bir oyunu kaydetmeden.
Hey.
Hey, what's up, baby?